Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere e, görmediğiniz veya belki de gördüğünüz ama görmediğiniz detayları göstereceğiz. Hemen başlayalım. Önce Max'ten başlamak istiyorum. Bu arada arkadaşlar bu hileli Brawl Stars. E, çünkü bir sürü karakter olduğu için ve kostümünü göstermek istediğim için buna gerek kaldı. Bu arada yanımda kuzenim var. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Yani bence yani şu an çok heyecanlıyım. İlk yani ar- yani kuzenimden ilk videom. Şu an heyecandan kalbim düşüp tutuyor.
Evet. <laughs>
Benim yeri olsun şimdi siz bayıldınız yani.
Evet arkadaşlar, şimdi önce detayı göstermem için ultimi doldurmam lazım.
Evet, çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar şimdi Max'in ultiyi kullandığı an arkasına iyi bakmanızı istiyorum. Şimdi kullandım. Gördüğünüz gibi şurada Max'in enerji içeceği var. Ve böyle sıkıştırılmış şekilde atıyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir daha göstereyim. Gördüğünüz gibi şurada çıktı. Ve çok güzel ya. Bir daha yapmak istiyorum. Şöyle.
Yani çok gerçekçi.
Böyle yapınca çıkmıyor ve güzel bir şey. Şimdi arkadaşlar diğer detayları size göstermek istiyorum. Leon'a gelelim. Şöyle. <laughs> Tavuk at, yumurta haşlayan Leon'a geldim arkadaşlar. Yumurta haşlayan diyorum ben. Şöyle önce ultimi doldurayım. Bunu koymayı seviyorum. Koydum öylesine. Şimdi arkadaşlar ultimi bastığım zaman arkamdan deniz topu çıkıyor. Bundan ne alakası var deniz topunun diye düşünüyorum. Yani ne bileyim, ördek Leon'un ne alakası var deniz topuyla? Bakın şuradan çıktı.
Aslında benim aklımda bir şey var ama.
Evet, fikrini alalım.
Yani bu yaz sezonuna ait ya şimdi bu kostüm. Yaz sezonuna ait değil mi?
Galiba öyle olması lazım.
Yani yaz sezonuna ait olduğundan bence yani deniz topuna uygun bulmuşlar, onu kullanıyorlar. Bence yani en mantıklısı o.
Ahmet'inki mantıklı, bir de şu var. Yumurtayı atarken arkasından hani konfeti derler ya, ondan çıkıyor. O ne alaka?
O da yaz sezonudur bence.
Ben bir sürpriz gibi bir şey yani. Şöyle ulti kullanınca top çıkıyor. Güzel bir detay. Ben sevdim. Şimdi arkadaşlar başka detaya geliyoruz. Bu. Arkadaşlar bunun arkasına... Aa, pardon. Evet. Bu hileli Brawl Stars olduğu için belli olmuyor. Şimdi gördüğünüz gibi şurada kuru kafa var ya, bu eski şey. Bu bir iki hafta önce veya bir ay önce kaldırılmış bir şey. Eskiden bu şey vardı arkadaşlar. Şimdi gerçek Brawl Stars'a gireceğim bir dakika.
Ben de gireyim arkasında.
Şöyle. Senin girmeye gerek yok Ahmet. Bir dakika hemen bakıp geleceğim. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle girelim.
Tamam.
Giriyorum bir dakika. Şöyle girelim hemen.
Hemen gelmesi lazım normalde. Evet geldi. Şimdi bunun arkasına iyi bakın arkadaşlar. Şöyle gelelim.
Hem bu herkeste olan karakter.
Bu nerede?
Yani merak eden direkt baksın.
Şöyle gördüğünüz gibi bunun arkasına şu kuru kafa şekli geldi. Ve kuru kafanın şurada kirpiği var.
Kuru.
O kirpiğin aynısı nerede? mister P'de var. mister P ile bir alakası olabilir mi diye düşünüyorum. Acaba olabilir mi? Bir dakika arkadaşlar.
Bence bunun ikisi kardeş olabilir bak.
Kardeşle hiç alakası yok da alakası olabilir mi diye düşünüyorum gerçekten de.
Aslında bu
Şimdi arkadaşlar size bir başka daha özellik gösterecektim.
en sonunda olmalı.
Evet, ne söylemek istemiştin Ahmet? Ne bir şey söylemeyecekmiş.
He yok. Aslında bak yani yani bence mister P kostümünün içinde hani buna benzer bir şey var.
He evet, şimdi bu da benzer tabii ki de bir şey yok. Ona alakası yok. Ama şununla bir alakası var şimdi arkadaşlar. Önce Cin'in bir sesine bakın.
Herkesin bildiği Cini. Ama çok tatlı.
Şimdi mister P'nin sesine bakın. Şimdi Cin'in ses tonunun aynı böyle gulu gulu der gibi o ses tonu aynısı çıkıyor. Sadece biraz hırıltılısı. Bir de Cin'e bakın. Aynısı ve bir şey daha var. Şimdi mister P nerede? Şu mister P'nin kafasında sivri bir şey var. Aynısı Gine'nin yani Cin'in arkasında da var. İki, mister P ile böyle şöyle bakın. Cin'in boyu aynı. İki, mister P gerçek bir penguen değil. mister P'nin arkasında şöyle gördüğünüz gibi ceket çıkarma şeyi gibi mister P'nin içindeki bir cin olabilir. Çünkü mister P gerçek bir penguen değil, kostüm. Ama şu, evet bence yüzde yüz böyle bir alaka var yani.
Olabilir. Ya bu tam belli değil yani.
Ama bence belli olmaya başladı gibi sanki.
Sanki mister P bana yani cin ajanmış gibi geliyor ha.
Evet, sanki o an cin ajanmış gibi. Hatta şöyle bir alakası olabilir mi? Ajan mister P.
Bak olan bir al- alakası olabilir. Düşünmek lazım.
Olma ihtimali var. Şimdi arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Nerede o? Penny. Evet, Penny'yi bulmam lazım. Penny burada. Şöyle. Arkadaşlar şu sol taraftaki kulağında şu kahverengi bir kemer var gördüğünüz gibi. O kemerin aynısı. Aynısı ya. Aynısı gördüğünüz gibi. Bu nerede bu arkadaşımız? Bu neredesin? Evet, bu bu boyu bulamadım. Boyu görüyor musun Ahmet?
Kaç kupa kastın ki sen onu?
Bu bulamadım. Ha, burada.
Ona bağlı bak.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bo'nun da aynı kemer var. Yani aynı kemerin aynısı. Bunların ne alaka olabilir diye düşünüyoruz.
Daha belli değil.
Ve arkadaşlar şu Penny'ler de bunu biraz korkanlar izlemesin diye düşünüyorum. Evet, denemeye gireceğim. Bir şey göstereceğim size. Biraz yapmak zor ama bazen oluyor. Şimdi şöyle.
Arkadaşlar bu kanıtlanmıştır.
Evet. Şimdi şöyle olmadı ama arkadaşlar bir dakika, dostluk maçından size göstereceğim.
Kanıtlanmamış diyenler kanıt. Ben de gireyim dostluk maçına.
Penny bize bakıyor. Sen girersen belki olmaz Ahmet, çıkman lazım.
Tamamdır, sorun olmaz.
Şimdi dur, Penny'yi seçeyim.
Hem seni izleyebilirim.
Penny nerede?
Şurada.
Hani?
Geçti.
Şimdi Penny burada. Seçiyorum. Ondan sonra Gazi Vadisi'ne girdim.
Tek hesaplaşma demeliydin.
Sıkıntı olmaz. Sıkıntı olmaz.
Adamın uzaklaşmasını bekleyeceğiz şimdi.
Adamın uzaklaşmasına da gerek yok. Yani şöyle bakmadı. Şöyle boş yer atmam lazım değil mi? Arkadaşlar Penny gördüğünüz gibi korkunç bir şekilde şu an bize bakıyor. Şöyle Penny'nin kafasına bakarsanız görürsünüz. Çok pis şekilde bence bize bakıyor ve bu da korkunç bir görüntü oluyor yani.
Bence bra bence Supercell'de bir sorun var ama.
E, I D'de sorun yok ama gerçek Supercell'de de böyle oluyor. Ve ben bu sorunu hiç sevmedim. Bence bu sorun kalkmalı. Çünkü korkunç duruyor.
Artık girebilir miyim?
Gelebilirsin.
Teşekkürler.
Bir şey değil. Ne demek?
Rahatsız ediyorum, hayır dedim.
Gördüğünüz gibi bir sürü e, şey gördük. Sonra şöylece bakalım.
Başka detay var mı?
Başka detay bakıyoruz.
Bugün arkadaş.
Şöyle bakalım. Böyle şu an bir tane e, şey vardı ama bulamadım. Evet arkadaşlar, belki bunu bazılarımız bilmiyor. Gördüğünüz gibi şurada e, Pam nerede? Bulamadım, bir dakika.
İkisi arkadaş olabilir.
Yok, Jesse'nin şey nerede olması lazım. Burada bir yerde olması lazım ama ya Pam anne, Jesse kardeş, Jesse ile Colt kardeş ve Jesse ile Colt'un e, robotları Nani.
Bir arıyorum.
Gördüğünüz gibi hatta şu bileklik Pam'in kolyesi. Pembe de var. Daha önce bulamadım. Evet, gördüğünüz gibi aynı şu e, ne denir ona mesela? Ayar şeyi gibi onda da var kolyesi.
Ee, yani çark.
Evet, çarklı diyebiliriz. Aynısı Pam'de de var. E, buradan anlaşılıyor. Ondan sonra böyle gidelim.
Çark bir şey var.
Sandy, şimdi Tara ile Sandy'nin bir e, bağlantısı olabilir mi? Şimdi Tara'nın şu ay, e, Sandy'nin yıldızında uyumuş bir göz var.
Tara'ya geldi mi? Burada Tara'da da uyanık göz var. E şimdi düşünüyorum. Yani ne bileyim. Tara'daki göz yani mesela ne bileyim bir alakası var mı? İki, e, sen de şimdi kum fırtına, e, kumların efendisi olduğu için şurada gördüğünüz gibi Spike'in kaktüsü var. Spike de bence en iyi arkadaş diye düşünüyorum. Böyle bir ihtimal olabilir mi? Bence olur. Bu arada arkadaşlar şöyle Rosa'nın robotu da Sprout. Çok güzel.
Rosa ve Bee'nin diye biliyorum.
Hayır, Rosa'nın bir Rosa ve Bee'nin değil. Rosa Bee ile arkadaş gibi bir şey.
Olabilir.
Aynen öyle çıkıyor çünkü. Bundan sonracığıma başka bakıyorum. Bu şimdi arkadaşlar Darley e, hangi bir zamanlar kromatikleşti. Ama kromatikleştiği zaman Gale gelmişti herhalde. Ve Crow o zaman kromatik hale gelmemişti. Gördüğünüz gibi şimdi burada kromatik ya Darryl. Darryl'in arkasında bir bıçak var. O bıçak da Crow'un bıçağı. Ve gördüğünüz buradaki bıçak bir kromatik şekilde bıçak. Ve bu da demek oluyormuş ki bize e, bilmem kaç ay sonra Crow'un e, remodel olacağı belli oldu yani. Aynı atış şekli ve remodel olacağı buradan belliymiş. Bu arada arkadaşlar Allah'ım inşallah Rosa'ya kostüm getirir. Rosa çünkü fakir kaldı.
Yani,
Rosa'nın fakir kalması bizi üzüyor.
yani herkesin kostümü var. Bir Rosa'nın yok.
Evet, bu bizi üzüyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz burada. Ay, şu pineyi değiştireyim, korkuyorum. <laughs> Şöyle Leon'lar. Evet arkadaşlar. Burada videomuz bitiyor. Kanalımıza abone olup ve like atarsanız sevinirim.
Dur. Bir pas.
Ahmet, demek istediğiniz bir şey var mı?
Yani biz bence son olarak bir Brawl Pass alalım.
Evet, canım Brawl Pass almak istedi.
Yani her video
Şu şey bile güzel yani. Her videonun sonunda eğer hileli de yaparsam her videonun sonunda böyle bir şey yapmayı planlıyorum. Şöyle biraz da kutu açayım. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Ne alakaysa kutu açmak. Bay bay işareti var mı? E, görüşürüz arkadaşlar, bay bay.